Söylemeyecektin?
Ay pardon ya. Çok affedersiniz ya ben nasıl düştü anlamadım.
Annemi öpmedin ama.
Ee, şey e, Zeynep, benim telefonum içeride kalmış. Dedenin araması lazımdı. Ben hemen bakıp geliyorum.
Gerçekten de ona çok benziyorsun. Zeynep için yaptıklarına müteşekkiriz. Hakkını ödeyemeyiz.
Estağfurullah.
Sözümü kesme. Eğer sen olmasaydın Zeynep hayata tutunamayabilirdi, evet. Bu da doğru. Ama seni tanımıyorum. Ben tanımadığım insanlara pek güvenmem. Tanıdıklarımın da çok azına güvenirim. İnsanlar kötü ya da güvenilmez oldukları için değil. Benim güvenimi kazanabilmek çok zor. Hele konu torunumsa bu imkansız gibi bir şey. Zeynep'in sana bağlanmasını istemem. Bu evde daha az vakit geçireceksin. Sen de ona bağlanma. Şimdi Zeynep'e dedesinden telefon geldiğini söyle ve çık. Ve bir daha da bu eve gelmen gerektiğinde benim bütün bu söylediklerimi tek tek hatırla.
Aç lan kapıyı. Açın lan kapıyı, yıkarım evi başınıza.
Defol git buradan.
Lan aç kapıyı bak, yıkarım evi başınıza. Beni kerizlersiniz ha. Beni kerizlersiniz ha. Ulan topunuzun canını almazsam aç lan şu kapıyı. Ulan hepinizi de...
Ne musallat oldun başımıza Allah'ın cezası.
Aç lan şu kapıyı. Aç!
Anne polisi arayalım.
Olmaz. Kapıya dayan.
Rüstem!
Rüstem! Kızım nerede Rüstem? Nazlım nerede Rüstem?
Ne bileyim lan ben Nazlı nerede? Kızımın nerede olduğunu bilsem kapınıza dayanır mıyım lan?
Anne! Sen ben babam parka gidelim mi?
Zeynep'ciğim, benim çıkmam lazım. Deden aradı, onun yanına gideceğim.
Niye? Doktor gitsin dedemin yanına. Sen burada kal.
Ee, ama benim de gitmem lazım. Dedenin bana ihtiyacı var.
Benim de sana ihtiyacım var. Ben seni çok özlüyorum.
Bir tanem. Annen gitmek zorunda olmasa seni bırakıp gider mi hiç?
Hep gidiyor ama.
Zeynep'ciğim, ben seni bırakır gider miyim hiç? Ben gittiğimde seni ne kadar özlüyorum biliyor musun?
Gitme o zaman.
Ben de gitmek istemiyorum. Mecburum.
Sen benim annem değil misin?
Ulan, ulan o Nazlı'yı bana vereceksiniz. Alacağım lan o Nazlı'yı. Bekleyin lan siz, bekleyin. Görürsünüz lan siz.
Bak havladı havladı gitti işte. Gördünüz mü?
Ya gitmediyse?
Eninde sonunda gidecek.
Çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Nazlım yerinde değilmiş.
Kızın kurtardı kendini. Biz geberelim değil mi?
Sen sus. Sen sus Sümbül. Hep senin başının altından çıktı bunlar zaten. Sen sus.
Anne, parasını geri verelim. Canımızdan önemli mi?
Olmaz. Para mara yok. Vermiyorum ben para. Hadi.
Zeynep.
Bir tanem, neden öyle bir şey söyledin?
Sen benim annem misin?
Bir tanem, annen işte.
O zaman niye bana sarılmıyorsun? Eskiden hep sarılırdın.
Yine sarılırım. Gel bakalım.
Bu koku. Kokunu çok özlemişim. Anne.
Oy kuzum uyandın mı? Gel bakayım, gel bana. Oy benim nazlı kuzum ya, nazlı kuzum.
Ne güzel kokuyorsun.
Ne kokusu bu?
Anne kokusu.
Oy anne kokusu ya, anne kokusu.
Anne kokusu.
E, Cemre sen çık istersen, baban fazla beklemesin.
Hemen gel anne, tamam mı?
E, Zeynep'ciğim, içmen gereken ilaçlar var biliyorsun mutfakta. E, Melek teyzen sana içirsin istersen ha?
Ah tabii ki tabii ki. Hadi gel canım gel gidelim.
Bir dakika. Akşam gel tamam mı anne? Masal okuruz. Masal okuyunca çok güzel rüyalar görüyorum.
Bir tanem, annen işi biterse tabii ki gelir. Hadi, geç kalmasın anne.
Hadi gel canım.
Akşamleyin hemen gel.
Zeynep gelmeden sen çık istersen. Veda faslını uzatmaya gerek yok. Murat, biraz konuşalım mı oğlum?
Anne tekrar aynı konuyu konuşmayacaksın değil mi? Kararımı verdim çünkü biliyorsun.
Yok, ben farklı bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki şu kıza biraz para versen ha? Emeğinin karşılığı olarak.
Aklımda zaten. Hazırlamıştım, çıkarken vereceğim.
Bir konuda anlaşabildiğimize çok sevindim.
Bizim için işini gücünü bıraktı. Bunu telafi etmem gerekiyor.
Onun için değil oğlum. Yerini bilsin diye. Yani bu evi Zeynep'i sahiplenmesin diye. Para ver ki kiralandığını unutmasın.
Anne biz kimseye kiralamadık. Yardımını istedik sadece. Lütfen.
Annem beni çok özlemiş Hatice teyze.
Özlemez mi kuzum? Özlemiştir tabii.
Dedim iyileşince bir daha gitmeyeceğim dedi.
Hadi sen yemeğini ye de ilacını içireyim.
Akşam yine masal okuyacak bana.